Evet. Devam ediyoruz. Şunu bir daha hatırlatalım. Konferans öncesinde İngiltere Kıbrıs'ı askeri üs olarak Osmanlı Devleti'nden istiyor ve alıyor. Amacı şu, Süveyş kanalı açıldığı için Hindistan yolu kısaldı. Artık Hindistan yolu Kızıldeniz üzerinden Akdeniz. Böylelikle İngiltere'nin, iyi bakın haritaya, İngiltere'nin mouse'unu takip edin, sömürge yolu en kritik yer neresi oldu? Mısır oldu. Mısır. Süveyş kanalı. Ama öncesinden Kıbrıs'ı askerlerini yerleştireyim diyor Osmanlı, senin güvenliğin için diyor. Tamamen senin güvenliğin için. Benim için problem yok diyor İngiltere. Halbuki Mısır işgal etmek istiyor. Ve 1878 Berlin Konferansı'ndan sonra artık İngiltere Osmanlı'yı koruma politikasını terk eder. Berlin Konferansı'ndan sonra 1878 Berlin Konferansı'ndan sonra İngiltere ve Fransa Osmanlı'yı koruma politikasını terk ederler. Osmanlı'yı koruma politikasını terk ederler. Şimdi İngiltere ve Fransa'nın ortak düşmanı kim? Almanya değil mi? Almanya. Böylelikle Osmanlı Devleti kime yaklaşmış oluyor? Denge siyasetinde Almanya'ya yaklaşmış oluyor. Evet, İngiltere konferans öncesinde Kıbrıs askeri üs olarak alır. Bahanesi şu: Osmanlı'yı korumak, Orta Doğu'ya yakın olmak, Mısır'a yakın olmak. Halbuki işgal edecek, ilk adımı atıyor. Osmanlı Devleti vermeme durumu yok. Hayır deme durumu yok. Çünkü ezik, çünkü İngiltere'ye borcu var. Tamam diyor. Kıbrıs fiilen de ne oluyor? İngiltere'nin eline gitmiş oluyor. Ve Osmanlı'yı artık İngiltere şunu diyor. Hani bir ara Ruslar geldi ya, o hasta adam Osmanlı'yı paylaşalım demişlerdi bir ara. Hasta adam Osmanlı'yı paylaşalım demişlerdi. İngiltere karşı çıkmıştı. Ama artık İngiltere Osmanlı'yı artık tamam diyorlar. Düğmeye bastılar. Yeter diyorlar. Artık Osmanlı'yı parçalayalım. Önemli stratejik yerleri ele geçirelim diyorlar. Osmanlı Devleti bu durum karşısında ne yapar? Almanya'ya yaklaşır. Evet.
Yani 2. Abdülhamit'in kankası kimdir? 2. Abdülhamit. Evet. En yakın adamı Avrupa'da, en yakın adamı Alman. Evet, Alman Kral Kaiser, öyle deniyor onlara. Tabii böyle yazılmıyor. İkinci Wilhelm'dir. Evet. İkinci Wilhelm. Alman Kral 2. Wilhelm'le kanka oluyorlar. Yedikleri, içtikleri ayrı gitmiyor. Şimdi onları göstereyim ben size. Fotoğraflarını da görelim. Almanya'da neden Osmanlı'ya yaklaşıyor belli değil mi arkadaşlar? Biz Birinci Dünya Savaşı'nda kimin yanında görüyoruz? Almanların. Almanlar bizi çok mu düşünüyor, çok mu umurlarındayız? Hayır. Osmanlı stratejik bölgelerini, cephelerini kullanmak, askeri gücünü kullanmak, halifenin gücünü kullanmak. Olay bu. Zaten ikisini Kaiser. Aslında bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Roma Germen İmparatorları Sezar'dan da geliyor. Sezar, Kaiser, Panzer de denilir Almanlara. Evet, onları görelim. İkinci Abdülhamit ve ikinci Wilhelm. Evet. Zaten çıkıyor. Evet. Bakın böyle kol kola da girmişler. İkinci Abdülhamit ve ikinci Wilhelm. Bıyıklar görüyorsunuz, son derece artist bıyıkları var. Kol kola girmişler. Yani denge politikasında ikinci Abdülhamit dönemi, bakın dikkat edin. İkinci Abdülhamit dönemi Alman subaylar geliyor Osmanlı ordusuna, Türk ordusunu, askerlerini eğitmek için. Osmanlı ordusunda Alman silahları kullanılmaya başlanıyor bu dönemde. Haydarpaşa, tren, bakın Abdülhamit dönemi Berlin'i İstanbul'a, İstanbul'u da Suriye, Kudüs ve Arabistan'a bağlayan demiryolu projesi var. Hicaz Demiryolları projesi var. Bu proje Almanlara ihale ediliyor. Almanlara yaptırılıyor. İkinci Abdülhamit İleride bir savaş çıkacağını biliyor. Büyük bir savaş. Bu savaşta cepheleri Araplarla Türkleri birbirine yakınlaştırabilmek için bu demir yolunu yaptırıyor 2. Abdülhamit. Kimlere yaptırıyor? Almanlara. Anayasa Alman anayasasıdır. Osmanlı anayasası Alman anayasasıdır. Osmanlı okulları, askeri okulları Alman tarzındadır. Bu askeri okullardan yetişecek talebeler, biz bunlara İttihat Terakki, Jön Türk diyoruz. İttihat Terakkici kadro Alman hayranıdır. Zaten Abdülhamit'i tahttan indiren İttihat Terakkicilerdir. Almanlarla Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokan bir İttihat Terakki'nin Alman hayranlığı. Çünkü bu çocuklar Alman tarzı askeri okullarda yetişmişlerdir. Yani 2. Abdülhamit döneminde açılan askeri okullar Alman modellidir. Osmanlı bir dönem 18. yüzyılda Fransız modelli ordular kurdu, okullar açıldı. Fransız subayları getirdi. Ama 2. Abdülhamit döneminde kankamız Almanlardır. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın yanında savaşa gireceğiz arkadaşlar. Denge siyasetinde 2. Abdülhamit dönemi Osmanlı'nın dış politikadaki dostu, kankası Almanya'dır. Neden? Çünkü artık İngiltere ve Fransa Osmanlı düşmanıdır tamamen. Açıkça Osmanlı'yı bölme, parçalama projeleri kurmaktadırlar. Almanya'da Osmanlı'yı kullanmaya çalışıyor. Evet, kankaları bir daha görelim. İkinci Abdülhamit ve 2. Wilhelm Alman İmparator, hatta Osmanlı'ya da ziyarete geliyor. Karşılıklı oturuyorlar, sohbet ediyorlar, çay içiyorlar. Onu Yıldız Sarayı'nda ağırlıyor. Wilhelm oradan sonra Kudüs'ü ziyaret etmiş oluyor. Kudüs onlar için de önemli, herkes için önemli. Onun amacı da, Wilhelm'in amacı da bütün Hristiyan dünyasında saygınlık kazanmak. O yüzden Kudüs'e gidiyor. O yüzden Kudüs'e gitmiş oluyor. Müslümanların önemli mabetlerini, önemli kişilerin, Müslüman kişilerin mezarlarını mesela gidiyor, restore ettiriyor. Böyle bir şeyler yapıyor. Mesela Selahaddin Eyyubi'nin kabrine gidiyor. Oralara bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani millete, Müslüman halka da hoş görünmeye çalışıyor. Hem Hristiyan hem Müslüman halka. İkinci Wilhelm. Şu Abdülhamit'in gerçek fotoğrafıdır. Bu da ikinci Wilhelm'in gerçek fotoğrafıdır. O zaman genç tabii. Abdülhamit de genç, o da genç. Yakışıklı bir adam. Bu sonradan çekilmiş. Abdülhamit, işte Birinci Dünya Savaşı falan filan.
Geleceğiz, o dönemlerde geleceğiz. Onları teker teker anlatacağız. Bu kim? Evet, burada bakın. İkinci Wilhelm gelmiş. Bu Mehmet Reşat. Abdülhamit'ten sonraki Osmanlı Padişahı Mehmet Reşat selamlıyorlar. Kaiser Wilhelm. Birinci Dünya Savaşı'nda da yine Almanların karşısındaki kişidir. Bu da günümüzde de falan filan. Evet. Osmanlı bu durum karşısında Almanya'ya yaklaşır. İkinci Abdülhamit'in en yakın adamı Alman Kral 2. Wilhelm'dir. Ve ne yapıyor bakın, İngiltere dedik ya, artık Osmanlı'yı Fransa koruma politikasını terk ederler. 1880'de Fransa Tunus'u işgal ediyor. Tunus'u. Daha önce Cezayir'i işgal etmişti. 1881'de Fransa Tunus'u işgal ediyor. 1882'de de İngiltere Mısır işgal ediyor. Kıbrıs'ı askeri üs olarak alıyor konferans öncesinde. Osmanlı'yı bir güzel uyutuyor, kandırıyor. Konferansta seni koruyacağım falan filan. Konferanstan sonra hop politika değişiyor. İngiltere Mısır işgal ediyor. Niye? Süveyş kanalı burada. Süveyş. Neden önemli? Çünkü Mısır yolu kısalmış oluyor. Hindistan yolu kısalmış oluyor. İngiltere'nin en büyük sömürgesi Hindistan'dır. Baharatlarıyla, kumaşlarıyla, değerli madenleriyle, yani ham maddeleriyle Hindistan çok zengin. Burayı sömürüyor. Burada Babür Devleti vardı. Babür Devleti 1838 yılından sonra İngiliz işgaline uğruyor buraya. Taç Mahal var ya arkadaşlar. Taç Mahal, meşhur Taç Mahal. Dünyanın yedi harikası arasında Mimar Sinan'ın talebeleri tarafından inşa ettirilen Taç Mahal, Babür Devleti'ni, işte bu devlete son veriyor, burayı işgal ediyor. İngiltere burayı işgal ediyor. İşte buradan ham maddeyi nereden taşıyor? Süveyş kanalından. O yüzden Mısır onun için önemli, İngiltere için önemli. Onları da yazalım. Cezayir, Tunus, Fransa 1881'de Fransa Tunus'u, bir yıl sonra 1882'de ise İngiltere Mısır'ı işgal eder. Evet, Mısır'ı işgal eder.
Hemen bir özet geçelim, hemen bir özet geçelim. Günün özeti. Rusya panslavist politikayı yerine getirebilmek için, Slavları birleştirebilmek için Balkan uluslarını kışkırtıyor. Balkanlarda karışıklık çıkınca Rusya yeni isteklerde bulunuyor. Osmanlı Devleti bu istekleri kabul etmeyince 93 Harbi patlak veriyor. 1877-78. Osmanlı Devleti bu savaşı kaybediyor. Evet, Plevne'de, Erzurum'da kahramanlarımız olmasına rağmen kaybediyor. Ruslarla masaya oturuyoruz. İkili antlaşma bu. Ayastefanos. Bu antlaşma maddeleri Rusların elini güçlendirdiği için İngiltere, Fransa bu antlaşmayı geçersiz kabul ediyorlar. Ve diyorlar ki yeni bir antlaşma yapacağız. Yeni bir konferans. Almanlar hemen araya giriyorlar. Hop millet bir dakika bendesiniz diyor. Her şeyi ayarladım. Gelin diyor. Yani amacı Almanya'nın siyasette etkili olmak. Ben de varım. Tamam diyorlar. Almanya madem istiyor, Almanya'yı küstürmeyelim. Ruslarla yaklaşırlar diyor. Tamam diyorlar. Berlin Konferansı toplanıyor. Ama konferans öncesinde İngiltere Osmanlı Devleti'nden Kıbrıs'ı askeri üs olarak istiyor. Burada ordum olsun, askerim olsun. Senin güvenliğin için ben bunu istiyorum diyor İngiltere. Halbuki planı var. Mısır'ı alacak. Çünkü Süveyş kanalı çok önemli artık. Neyse konferansta Osmanlı Devleti yararına madde beklerken üç millet daha ayrılıyor. Ermeniler uluslararası mesele haline geliyor. Bütün Avrupa Ermenileri destekliyor. Girit'teki Rumlar kışkırtılmış oluyor mesela. Osmanlı Devleti hiç beklemediği maddelerle karşılaşıyor. Fakat yapacağı bir şey yok. Kabul etmek zorunda kalıyor. Evet. Ve konferanstan sonra artık İngiltere, Fransa, Osmanlı'yı koruma politikasını terk ediyor. Terk edince Osmanlı Almanlara yaklaşıyor, Wilhelm'e yaklaşıyor, Almanlara yaklaşıyor Osmanlı. Ve Fransa Tunus'u işgal ediyor, İngiltere de Mısır'ı işgal ediyor. Özellikle Fransa'nın Tunus ve Cezayir'de, buralar Müslüman topraklar, Osmanlı toprağıydı. Yüz binlerce insanı ne yapıyorlar? Burada katlediyorlar. Bildiğiniz soykırım. Başka bir şey değil. Bildiğiniz soykırım. Yani insanların toplu öldürülmesi soykırımdır. Hatta Afrika'dan Fransa'nın üstü bakarsınız ki işte moda merkezi, aşk merkezi, romantik Paris, en lüks mağazalar Fransa ama altında, Fransa'nın altında kafatası müzeleri var arkadaşlar. Kafatası. Fransa'nın, bakalım, Fransa'nın kafatası müzeleri.
Evet. Milyonlarca insanın kafa taslarının sergilendiği yeraltı müzeleri var. Mağaraları arkadaşlar. Bakın bunlar gerçek. Sömürgedeki çoğu Müslüman insanların, öldürdükleri insanların kafa taslarından müzeler yapmışlar. Bakın şu da, bunu da görün. Cezayir'de öldürdükleri insanların kafalarını kopartıp böyle resimlerini çekmişler Fransızlar. Bakın insanların kafa tasları artı 18. Bu işte Batı medeniyeti bu, bunu yapmış. Yani bu insanları neden öldürüyorsunuz? Kafalarını kopartıyorsunuz ve önünde fotoğraf çekiliyorsunuz, değil mi? Batı medeniyeti bu. Batı dediğimiz medeniyet budur arkadaşlar. Nesine yani devletlerinin belki insanları medeni arkadaşlar. Bak onu söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Batı'da çoğu şeyi aşmışlar. Biz halen daha uğraşıyoruz mesela. Halen daha uğraşıyoruz. Ama devlet politikaları farklı, onu söyleyeyim. Devletlerin politikaları farklı, siyasetleri. İnsanları belki medeni yaşantıları, tartışmıyorlar çoğu şeyi. İnsanları oldukları gibi kabul ediyorlar. Duyguları, düşünceleri, eğilimleri, yaşantıları karışmıyorlar. Ama yani gör ki devlet politikaları tamamen sömürü üzerinedir. Bugün de devam ediyor. Hiç fark etmez. Amerika olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun, Almanya, İtalya hiç fark etmez. Bu politikaları eleştiriyoruz zaten. Yoksa Avrupa'nın medeniyetini, yani aile yapısı tartışılır. Fazla özgürlük yani. Bu kadar da özgürlük olmaz. Sonuç sonunda çocuğunu kaybedersin yani. Çocuğu da boş bırakmayacaksın. Boş bırakırsan, özgür bırakırsan genç yaşlarda, cahil yaşta çocuk ne yapıyor? Farklı eğilimlere karışmış olabiliyor. Yani ben eroinden bahsediyorum. Farklı dernekler, yasa dışı dernekler, çeteler, bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunlar tehlikeli oluyor. Yani gayrimeşru ilişkiler, Ben kendi dayımın çocuklarından örnek vereyim yani. Yani evlilik dışı çocukları oluyor, evlilik dışı ilişkileri oluyor. Mutlu değiller ya, onu söyleyeyim. Hani çocuklar özgür büyümüşler orada, Almanya'da doğmuşlar, büyümüşler ama şimdi dayım ne sıkıntılar çekiyor yengem, ne sıkıntılar çekiyorlar. Yani çocukların kötü yola düşmüşler. Bir tanesi öyle eroinman olmuş, bir tanesi habire başka kadınlarla beraber oluyor, çocuğu oluyor. Onların arasında kalmış oluyor. Yani bu kadar özgürlük değil yani. Özgürlük bu değil. Bana kimse karışmasın. Her türlü hayatı yaşayayım. Ama sonuçları da böyle oluyor. Yazık oluyor. Kızı o şekilde, oğulları o şekilde. Yani mutlu olmadılar, mutlu olamadılar. Hastalıklar beraberinde geliyor zaten. Yani o değil. Aile yapısı kardeşim sağlam olacak yani. Aile yapısı sağlam olacak. Kızının da başına bir şey gelmez. Oğlunun başına da bir şey gelmez. Bazı değerlerimiz var. Bunu yaşatmamız lazım. Yani çocuğum özgür, istediğini yapabilir. Bak bu değil yani. Benim çocuğum, oğlum, kızım istediğini yapabilir. Özgürdür. Karışmayız. Sonuçlarına da katlanıyorsun böyle işte. Dikkat etmek lazım. Ben bu düşüncedeyim, bilmiyorum hani. Tabii ki duygu düşüncelere, fikirlere saygı duyacağız. Ama korumamız gerekiyor. Yani anne baba olmak şimdi pek anlayamazsınız ama anne baba olunca anlarsınız arkadaşlar. Bu kadar da değil. Aile önemli. Terbiye önemli. Tamam. Nereden geldik buraya? Ha. İngiltere, Fransa politikalarından geldik. Sömürge politikaları. Tunus'ta, Cezayir'de, İngiltere'nin sömürgelerde, Afrika'da yaptıkları ortadadır. İnsanları aç bıraktılar. İnsanlar elindeki zenginlikleri, değerli madenleri. Yani şu anda Afrika'da altın madenleri var. Parayı götüren beyazlar. Ama orada işçi köle olarak çok düşük ücretlere çalıştırılan oranın yerli halkı. Yani günlük 1 dolara, 10 dolara bilmem ne çalışıyorlar. Yani çok zor durumdalar. Halk aç, fakir ve hasta. Yetersiz beslenmeden dolayı halk fakir. Düşünsenize yani Afrika kara kıta denilir, altı madenle dolu. Elmas, altın. Yani inanılmaz zengin. Dünyanın en zengin kıtasıdır. Ama bakıldığında en fakir kıtasıdır. Ve bu işte Amerikan, İngiliz yapım belgeseller var değil mi? Biz bu belgesellerde Afrika'nın hangi yüzünü görüyoruz? Bize hangi yüzünü gösteriyorlar Afrika'nın? İşte şelaleleri, doğa güzellikleri, işte maymun belgeseli, aslan belgeseli, değil mi? Discovery'ler var, Nat Geo Wild'lar var mesela. Yani reklam da yapıyorum. Buralarda Afrika'nın hiç o yüzünü göstermezler. Halkın o fakirliğini, açlığını, sefaletini göstermezler. Biz de oturup izliyoruz. Vay be ne güzel belgeseller. İşte Serengeti belgeseli, Masai Mara belgeselleri, Afrika, aslanlar, antilop avlıyorlar, zebralar, vay be. Afrika ne güzel bir yer. Kilimanjaro, Victoria Şelalesi. Düşünsenize Afrika'nın en büyük ortasında böyle Kenya, Tanzanya, işte Zambezi, ben de izlerim mesela. Büyük bir şelale var orada, gerçekten devasa. Yani, ama adı Victoria. Düşünsenize işte sömürgecinin özelliği. Victoria Şelalesi. Kraliçelerin isimlerini vermişler. Kraliçe Victoria. Anlatabildim mi? Olay bu. İngiltere, Fransa. Osmanlı'yı da aynısını yaptılar. Çökerttiler. İyi de yaptılar. Yani iyi yaptılar derken Osmanlı'yı iyi yaptılar, yıktılar değil. Yani işlerini iyi yaptılar arkadaşlar. Çok iyi işlediler. Osmanlı'yı bağladılar ekonomik yönden. Sen de gelmeyelim kardeşim. Bunların oyunlarına gelmeyelim. O borçları almayayım. Devleti iyi yöneteyim. Hainleri içine sokmayayım. Ekonomi bitti mi bir devlette? Tamam, geçmiş olsun. Kapat git. Ekonomi. Osmanlı ekonomisini güzel çökerttiler. Ondan sonra ne siyasetin kalır. Ya paran yoksa bu bitti mi arkadaşlar? Paran yoksa seni kim takar? Kim dinler? Nerede sözün geçer? Yani sadece kendinizden düşünün yani. Sıradan bir vatandaşsın yani. Nerede sözün geçer? Nerede kendini savunabilirsin? Paran varsa güçlüsündür. Her yerde güçlüsündür. Haksızsan bile paran varsa her şey senin için çalışır yani herkes. Parayla makam satın alınır. Dava satın alırsın. Adam satın alırsın. Ne yazık ki yanlış. Ne yazık ki doğru değil. İşte tarihten çıkartacağımız derslerden biri. Biz bu dersi size niye anlatıyoruz? Bunun için. Yoksa Ayasofya'da şu olmuş, bu olmuş. Önümüzde Osmanlı güzel bir örnek. Osmanlı'yı sevmiyorlar mesela. Ben Osmanlı'dan nefret ediyorum. Ya senin için şanstır Osmanlı ya. Bak yanlışları var. Bak o yanlışlara. Doğruları var, onlara bak. Nasıl tutmuş alt asır bu kadar milleti? İnsana nasıl değer vermiş iyi zamanlarında, kadına nasıl değer vermiş, çocuğa nasıl değer vermiş. Sonradan ne olmuş da bu yıkılmış? Önünde örnek, 600 yıllık bir örnek. Aç oku. Oku baba, bunu oku.
Osmanlı'dan nefret ediyor. Abdülhamit'ten nefret ediyor. Adamın iyi tarafı da var. Baskı da yapmış. Baskılamış yani. Özgürlükleri kısıtlamış. Yanlış yapmış. Gazete kapatmış, dergi yapmış. Onu eleştiren kim varsa tutuklamış, sürgün etmiş. Bir gazete mi onu eleştiriyor? Hemen gazeteyi kapattırıyor, gazeteyi toplatıyor. Milletin sesini kesiyor. Yanlış. Yanlış yapmış. İyi tarafları da var. Gelince Abdülhamit zamanı. Bunu da anlatırız arkadaşlar. Neler yaptı ortada da. Onlar da var. İyisiyle kötüsüyle. Evet. Yani ne yaptık şimdi? Nereye geldik? Süremiz ne durumda? Ona da bir bakalım da yeni konuya geçmeyelim. Evet. Yeni konuya geçmeyeceğiz arkadaşlar. Son durumda ne oldu? Son durumda Tunus gitti, Mısır gitti. Bunlar Abdülhamit dönemi kaybedilen yerler arkadaşlar. 1876 göreve geliyor Abdülhamit 1876'da. Kıbrıs İngiltere'ye askeri üs olarak verildi. Bu daima eleştiriliyor. Tunus gitti, Mısır gitti mesela. Toprak kaybetti Osmanlı Devleti. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oldu. Evet. Ermeni meselesi ortaya çıktı artık, uluslararası mesele. Doğu Anadolu'da Ermeni. Şimdi Abdülhamit nelerle uğraşıyor? Abdülhamit nelerle uğraşıyor? İngiltere, Fransa'nın sömürgecilik mücadelesiyle uğraşıyor Abdülhamit. İçeride Ermenilerle uğraşıyor. Rum çeteleriyle, Sırp çeteleriyle Balkanlarda mücadele ediyor. Pontus çeteleri var Karadeniz'de. Ermenilerle mücadele ediyor. Yahudilerle uğraşıyor. Yahudiler toprak istiyor mesela. Bir de içeride Abdülhamit'in yönetimini beğenmeyen, Batı'dan etkilenmiş Jön Türk grubu var. Bunlar Osmanlı. Osmanlı genci, Türk, Müslüman Osmanlı genci. Bir de Jön Türklerle mücadele ediyor Abdülhamit. Yani dört bir taraftan mücadele ediyor. İçeriden ve dışarıdan mücadele halinde Abdülhamit. Onun döneminde zor bir dönem. Bir de öyle bakmak lazım yani. Bir de öyle bakmak lazım. Doğruydu, yanlıştı. Yani Mehmet Akif Ersoy bile ümmetçi bir adam olmasına rağmen Abdülhamit'i en fazla eleştirenlerin başında geliyor. Özgürlükleri kısıtladığı için. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra Osmanlı-Yunan Savaşı var. Girit meselesi çıkacak. Yani artık yavaş yavaş 20. yüzyıla doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş 20. yüzyıla doğru gidiyoruz. Devam edeceğiz. Yani konularımızı biz devam ettireceğiz. İnkılap tarihine doğru gidiyoruz. Yani 12. sınıf konularına doğru. Siz zaten 12. sınıfsınız. Onu söyleyeyim. Hala daha kendini 11 gibi düşünen varsa, seneye çalışırım diye düşünen varsa sonraki seneye çalışır.
Ha. Sonraki seneye çalış. Bu seneden bitirmek lazım bu işi. Görüşmek üzere.
Sevgili öğrenciler, görüşürüz.